Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün de sizinle bu modelin şu küçük kısmını sizinle paylaşmak, paylaşacağım inşallah. Kum boncuklarımız var arkadaşlar. Şöyle modelimiz bu şekilde. Şöyle tam gösterelim. Modelimiz gerçekten çok güzel bir model. Çeyizlerde kesinlikle olması gereken bir model. Bu şekilde. Diğer kısımların yapılışını da isterseniz ben size link atarım. Onları da çünkü kanallarda mevcut. Benim ikinci kanalımda mevcut bunlar. Hangi e, şey aklınıza kalırsa, hangi kısım aklınıza kalırsa bana söylersiniz. Ben sizin için link atarım inşallah. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Şöyle altmış numara ipimi iğneme taktım. Şu kısmın yapılışını dediğim gibi isterseniz ben size link atarım. Şu alt kısımdan on iki tane zürafa bırakacağım buraya. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikincisine atıyorum arkadaşlar. Bu şekilde on ikincisine attım ipimi. Bir kere yuvanın içine şöyle arkadan bir giriş atıyorum. Şöyle boncuklarımın düz gelmesi amacıyla bu kısma sekiz tane boncuk ekliyorum. Boncuklarımızın içinden geçiyoruz. Hemen bu şekilde yanına atıyorum. Yanına da iki boncuk ekliyorum. Ee, yani toplamda altı tane boncuk ekleyeceğim bu kısma da hemen yanısına.
Aynen bu şekilde. Şu kısmı da aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Buraya da sekiz tane boncuk ekleyeceğim. İçinden geçiyoruz. Hemen yanına yine aynı şekilde altı boncuk ekleyeceğim. Boncukların içinden geçiyoruz. Hemen şuradaki kısma atıyorum. Buraya da altı tane boncuk ekleyeceğim. Öncesinde sekiz tane eklemiştim. İkişer ikişer e, eksilteceğiz bunu da. Hemen yanısı, yanısına da dört tane boncuk ekleyeceğim. Yana atıp aynı yöntemi tekrarlayacağım.
Şöyle altı boncuk ekledim. İçinden geçiyorum. dört tane boncuk ekledim buraya da. Yine şöyle bir sıra arada bırakıp ikinci kısma atıyorum. Buraya dört tane boncuk ekledim. Yanındakine ise iki boncuk ekleyeceğim.
Ve modelimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle arkasından bağlayıp kesiyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde oldu. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.